Herkese selam olsun arkadaşlar. Bugün Centa'ya gideceğiz. Evet. Değil mi? Bunu yine koyacağım. Kaç saattir bunun yüzünden şey yapıyorum. Video çekemiyorum arkadaşlar. Şaka gibi birader. Değil mi? Ha, sen de bir gir. Ya gir. Ya. Oldu be sonunda be. Heh, tamam. Cihagi, Cihagi. Oh be, yemin ediyorum seni bastı. O neydi abi? Yok, döner istemiyorum ben. Döner istemiyorum. Ha. Yok, istemiyorum. Silikon almıştık marketten. <laughs> Niye? Vurma. Çok güneş. Heh, tamam. Şurası çıkış. Gidiyoruz. Şöyle. Şibadi, şibadi. Dur. <laughs> Tadına bakabilir miyim? Çok güzel. <laughs> Cihagi, Cihagi. Oh ya, Cihagi, Cihagi. Aa, arkadaşlar buradan gelmişken noodle alalım ya. Değil mi? Bakıyorum, bakıyorum. Bir bok bulamıyorum. Arkadaşlar bağcımı bağladım yine. Çözülmüştü. Neyse. Arkadaşlar ben böyle video çekince sesim çok ince geliyor. Niyeyse. Niye? Böyle konuşuyorum. <laughs> Arıyorum noodle noodle'ları.
Sigaran var mı?
Bir sorayım. Arkadaşlar arkada varmış. Şuradan bak. Var mı? Var mı? Var mı? En arkaya gidiyoruz. Ya kopya kopya. Kokopok. Anneanne.
Arkaya dolan. Arkaya dolan.
Ha.
O tarafta mı?
Bak bulyonlar burada.
Kızım. Ben onları arasam arasam bulamayacağım.
Senin de dadıları şurada.
Nerede lan?
Dur ne istiyorsun?
Hay be, sonunda. 6 lira.
Et mi tavuk mu?
Hayda. Hayır.
Teşekkür ettim. Dur bakalım şimdi ne alacağız?
Bu da mı alayım? Tavuk.
Yarışta alacağız.
Tavuk çeşitli.
Onu da gör.
Dur onu da vereyim sana öyle.
Çocukları alacağım.
Tavuk çeşitli. Chicken something.
Tamam kızım.
Bu.
Oldu, çok sağ ol.
Ha, köri. Ha, körili. Tutalım bunu alalım. Gel bak. Noodle'ımızı aldık. Noodle'ya bir noodle, noodle. Ya Allah'ım sen bana sabır ver. Noodle'ımızı aldık. 6 liram var. Almayacak. Anneannemden para isteyeceğim inşallah. Niye? Anam. Anneanne bunlar.
Dur kızım, ben bunları kaldırayım.
Onu alma, boş ver şimdi.
Ya lütfen. Ah. Ne yapıyorsun ya?
Birazcık. Almış o kendini alacağını.
Durduruyoruz.
Ha, nerede 6 lirası? He.
Şunu alalım. Aga şurada biralar satılıyor. Tabii bismillah. <laughs> Hiç yapamıyorum. Arkadaşlar ay, o sırada biz de sonunda Domi. Hadi.
Dur, bu da geçsin.
Şu arabadan sonra gidiyoruz.
Ha, çabuk çabuk çabuk.
Ananız. Görmedim ya. Ödüm koptu. Görmedim.
Sen bir bu tarafa bakacaksın, bir bu tarafa.
Etraf sinek kaynıyor. Ha?
Alayım derdim ki.
Burası da
Ha. Ha, Ahmet burada.
Ersoy Kuru yemiş.
Çekirdek alalım dedik ama.
Ya, kuru yemiş. Ersoy kuru yemiş. Oha bunlar ne? 30 lira ama çok güzel ya. Pişmaniye. Pişman oldum. Anne aman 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 kediye bak. Oy.
50 lira. Şey, tabak çekirdek.
Ana tuzlu olsun ya. Daha iyi.
Yok.
Değil mi? Değil mi?
Bana tuzsuz lazım.
Alo, değil mi? Abi senin de video çekiyorum.
10 lira vereceksin.
İyi.
Kolay değil, dükkan çekme. Tamam, 10 lira yazana.
Hayır. Çünkü hepsiyle dudağımı aldım.
Ya bak, o nadıllardan yemeyin. O nadıllar çok zararlı. Şizofren yapıyor. Onun yerine neneci sana
Neyse.
Hadi.
Neyse.
Kuzey niye aldın ona göre şeyi? Ha?
Güneşten gitmiyoruz. Yoksa pişik olacak. Ana dondurma dünyası kapandı mı ya la? Vay. Öf ya. Oradan dondurma yerdik. Çok güzeldi oranın dondurması. Ben çok severim. Orada şirin dondurması gibi bir şey vardı mavi. Tadı harbi şirin kokusuna benziyor. Hiç şirin görmedim ama ona benziyor. Deja vu no magic. Şurada balık var. Arkadaşlar ben bir keresinde çıplak elimle balık yakalamıştım. Yemin ediyorum ki. Deja vu bu bu deja vu ding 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 dang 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 dang. Güneş yüzüme vuruyor. Ne yaptım ben sana? <laughs> Güneşle ayırıyorum. Şaka şaka. Hala gölgede. Gölgen var mı? Arkanda var. <laughs> Çok güzel oldu. Arkadaşlar şuradaki demir görüyor musunuz? Bak şuradaki. Oraya kadar kendimi ışınlayacağım.
Hı.
Neyse.
Sonra ağrıyor diyorsun.
Ağrıyor.
Çok ağrıyor zaten. Geçmiş al.
Neyse. Domi eve şey de gelecek de 8 dakika oldu birader.
Birader.
Annemin arkadaşı. Ronaldo gol! Gol! <laughs> Su.
Kimsin sen bak?
Ronaldo. Ronaldo. Arkadaşlar 9 dakika olmuş birader. Ben hızlıca şuraya gidip ışınlanıyorum. Arkadaşlar ışınlandık. Ve geliyoruz. Arkadaşlar bacağım ağrıdı ve koştum. Unuttum. Çok ağrıdı. Ne? Hoş geldin. <laughs> Hızlıca ben eve çıkıp geliyorum. Ondan sonra burada bitiriyorum. Arkadaşlar tam 10 saniye olmuştu. Neyse. Arkadaşlar geldim. Ayakkabımı da çıkaracağım. Oturalım. Anneannemi bekleyeceğim. Noodle, noodle. Anneanne hoş geldin, gelmişsin.
İyi, şimdi sen de şey mi yaptın?
Ne?
Ya bu bir şey mi olacaksın sen de?
Ne? YouTuber.
Ha.
Evet. Niye? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.